Mutfak The System'a hoş geldiniz ya. Merhaba. Bugün sebze köftesi yapacağız. Hani küçük çocuklarımız var ya, hep diyoruz ay benimki de hiçbir şey yemiyor, bir tek köfte yiyor. Hiçbir şey yediremiyorum, sebze yemiyor, vitaminsiz kalıyor diye üzülmeyin. Artık size öyle bir köfte tarifi vereceğim ki biraz kandırmış olacağız. Köfte yediklerini sanacaklar ama aslında bol vitaminli, sebze dolu bir köfte yiyecekler. Ben basitten başlıyorum. Bugün bütün sebzeleri içine yığdığımız çocuğu iyice bıktıracak bir şey yerine sadece patlıcanla yapacağım. Onun sonrasında kendiniz tarifi geliştirebilirsiniz. İçine daha çok sebze koyabilirsiniz. Başlıyoruz. 2 adet büyük boy patlıcanı alüminyum folyo ile saracağım. Eğer ocağım batsın, ben titiz kadınım 5 dakikada temizlerim diyorsanız buyurun siz çıplak patlıcanı közleyin ocakta. Ama ben ocağım batsın istemiyorum. Temizleyemem de <laughs> açıkçası. O yüzden alüminyum folyo ile sarmayı tercih ettim. Evet, patlıcanlarımı sardım. Ocağımın en büyük gözüne ikisini yerleştiriyorum. Har ateşte 15-20 dakika közleyeceğim. Patlıcanlarımı közledim ama iyice de böyle patlıcan salatası yapıyormuş gibi vıcık vıcık kendini salmış bir hale getirmek istemiyorum. Çünkü daha köfte olduktan sonra ocakta kızaracaklar da. O yüzden biraz yumuşayıp içine alabileceğim hale gelmeleri benim için yeterli. Bıçakla ortadan ikiye kesiyorum. Sonra bir kaşık yardımıyla içlerini yoğuracağım kaba alıyorum. Soyduğum közlenmiş patlıcanları şimdi bıçak yardımıyla kıyıyorum. Küçük parçalar elde etmek istiyorum mümkün olduğunca. Patlıcanlarımı küçük parçalar haline getirdim. Zaten yumuşaklar. Şimdi yoğurunca iyice bütün malzemeyle karışacaklar. Şimdi onları yoğuracağım. Kabın içine alıyorum. Patlıcanlarım biraz da soğudular. Hemen sıcak halleriyle üstüne yumurtayı kırmıyorum. Normal köfte yapar gibi. Şimdi içine neler koyacağımı söyleyeyim. Siz zevkinize göre daha çok malzeme ekleyebilir ya da çıkarabilirsiniz. İçine soğan, bir adet orta boy soğan küp küp doğradım. Ekliyorum. İnce ince kıyılmış maydanoz koyacağım. O yüzden kıymam <laughs> lazım.
Bunları daha önce yapsam Ceren'ciğim. Maydanozlarımı da köftemin harcının içine koyuyorum. Bir adet yumurta kırıyorum içine. Şimdi daha da köfteye benzemesi için içine kimyon ekleyeceğim. Dolu dolu bir tatlı kaşığı kimyon ekliyorum. Şimdi köftemi yoğurmaya başlıyorum. Bu arada köftede soğan parçasının çok böyle ağzınıza gelmesini istemiyorsanız soğanı rendeleyebilirsiniz ama rendeleyince çok suyu çıkıyor. Ben hoşlanmıyorum ondan. Bir de böyle tam anne köftesi gibi olsun. Parça parça soğanlar diye. Öyle yaptım. Şimdi karışım bir arada tutması için patlıcan cıvık, yumurta cıvık. Ben buna normalde ekmek ekleyebilirsiniz. Galeta unu ekleyebilirsiniz. Normal un pek sanmıyorum tercih edileceğini. Ben yulaf kepeği ekleyeceğim. Hem daha sıkı tutacak karışım, daha doyurucu olacak ve daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bundan da yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Yulaf kepeği ıslandıkça daha tok bir kıvam aldığı için yavaş yavaş ekleyip yoğuracağım. Bir anda hepsini boca edersem olmaz. Bakın şap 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 köftelerimiz hazır. Tenceremi ocağa alıyorum. Altını açıyorum. Biraz kızacak. Yağ ekleyeceğim. Sonra köftelerimi kızartmaya başlayacağım. Doğal olarak kızaracaklar ve hazır olacaklar. Resmen gerçek köfte kokuyor. Köftenizin olup olmadığını anlamak için tavana atıp yapıştırıyorsunuz. Şu an yapacağım gibi. La köfte. Köfteleri çeviriyorum. Ya gerçekten harika oldu. Eğer çocuk ben bunu yemem falan derse yani ciddi bir gurme yetişiyor <laughs> tadından anladıysa. Yoksa bayağı yani şey yapabilirsiniz. Hele benim gibi saf bir çocuğunuz varsa şöyle anlatayım. Eskiden tabii ben küçükken her şey mevsimlik oluyordu. Yani böyle şimdi her şeyi bulabildiğimiz, <clears throat> bütün sebze meyvelerini neredeyse her mevsimde bulabildiğimiz bir zaman olmadığı için 1071 Malazgirt zamanı. Ama yani gerçekten öyleydi. O yüzden her şey böyle döngü halinde senede bir denk geldiği için ben unutuyormuşum onu yiyip yemediğimi. Mesela bamya yemiyorsam <laughs> bir dahaki sene anneme soruyormuşum. Anne ben bunu yiyor muydum diye. <laughs> Annem de yiyordun diyormuş. Ve yiyormuşum sonra. Yani çocuğunuz da benim gibi safsa rahatlıkla bunu köfte diye yutturursunuz.
Köfteler pişti. Kokusu gerçek bir kıymalı bildiğimiz klasik bir köfte gibi. Tadı da öyle. Şimdi bir kez de kameralar karşısında <laughs> bakıyorum. İyice böyle şey Saadettin Teksoy tarzı. <laughs> Kötü deney yani. Bir parça alıyorum. Ne, çok sıcak değil. Bayağı bildiğimiz köfte. Bir de bunu ekmek arasına koyarsanız hayatta anlamaz. Vallahi yedirin, sebze yedirin çocuklara. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.